Şimdi e, yardımcı düzlemde farklı bir örnekle devam edelim. E, eğri ucuna yardımcı düzlem açmak. E, ön düzleme bir sketch açıyorum. Buraya bir eğri çizeceğim. Fark etmiyor. Şöyle çiziyorum. Eğrimi oluşturdum. Sketch'imi kapatıyorum. Yine giriyorum düzleme. Burada eğrimi seçiyorum. Çizgimin kendisini seçiyorum. Sonra geliyorum. Noktasını seçiyorum. Eğrimin ucuna dik olacak bir şekilde yardımcı düzleme at. Bu nerede işinize yarayacak arkadaşlar? Bu e, sweep komutunda, e, loft komutunda e, bir yolunuz, bir eğriniz varsa ucuna e, bir kontür, kapalı kontür çizecekseniz burada işinize yarayacaktır. Eğrinin ucuna açtığınız düzlem üzerine kontürü oluşturabilirsiniz.